Ve yanımda kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocam var. Hocam hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Aret Kamar hocamla tüpler, çikolata kistleri, A M H bunun üzerine konuşacağız.
Size de. Bugün evet, bunlar onlar üzerine konuşacağız.
Tüp bağlama ameliyatları ne zaman gereklidir?
Şimdi tüp bağlama ameliyatları iki grupta yapılıyor. Bir tanesi çocuk artık istemiyoruz diyenler tüplerini bağlatabilirler. Doğurganlığını tamamlamış, yani iki çocuk, üç çocuk yaptıktan sonra ben artık çocuk sahibi olmak istemiyorum diyen birisi ömür boyu menopoza girene kadar korunmaktansa çok basit bir ameliyatla, böyle göbekten girilip iki dakikada yapılacak bir ameliyatla bir sürü ilaç, bir sürü spiral filan gibi şeyleri kullanmaktan kurtulabilir. Yalnız tüpleri bağlatmak ameliyatı tamam kolaydır, basittir, çok kısa sürer. Aynı gün birkaç saat sonra evine yollarız filan ama yapılırken geri dönüşümsüz bir işlem gibi düşünmek lazım. Yani ben bugün bağlattım, hadi vazgeçtim, haftaya açtıracağım filan şeklinde olmaz bu. Dolayısıyla tabii ki açılma ihtimali var ama yine de yapılırken biz artık bu işi kapattık, bu sayfayı kapattık diye yapılır. Biz daha çok çocuk sahibi olanlarda, olmak isteyenlerde bu ameliyatları yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Şimdi rahim filmi çektiğimiz zaman rahimin içine ilacı verdiğimizde tüpün bir ucundan ilaç giriyor mu, bir ucundan çıkıyor mu diye bakıyoruz. Eğer tüp açıksa problem yok ama tüp tamamen tıkalıysa da problem yok ama tüp ortasında tıkalıysa ya da yumurtalığa bakan ağzında tıkalıysa ya da tıkalı da içinde sıvı birikiyorsa, ki buna hidrosalpinx deniyor. Bu sıvılar gerisin geriye, hani ileriye doğru gidecek yeri olmadığı için gerisin geriye rahmin içerisine aktığı için e, buraya biz bebek koyduğumuzda ya da kadın normal hayatında diğer tüpünden hamile kalmaya çalışıyorsa, bir tüp kapalı bir tüp açık diyorsa, o taraftan eğer hamile kalsa, yani yumurtayla sperm buluşsa bile rahmin içerisine bebek geldiğinde o bozuk olan tüpten akan sıvılar o bebeğin oraya yerleşmesini engelleyecektir. Tüpün içinde iltihabi bir durum oluşuyordur. O iltihabi durum rahmin içine akıyordur. Dolayısıyla rahim kirli bir ortam haline geliyordur. Oraya bebek tutturmak o kadar da kolay olmuyor o zaman. O zaman tüpleri bağlıyoruz, kapatıyoruz yani o tüpleri. O, o zaman eğer kadının başka hiçbir derdi yoksa sağlam taraftan kendi kendine de gebe kalabiliyor. Ama eğer diğer tüp de iyi değilse ya da kocasının spermi iyi değilse ya da başka problemler varsa o zaman o tüpü bağladıktan sonra tüp bebek işlemi yapıyoruz.
Peki tüp bağlama erken menopoza neden olabilir mi?
Böyle bir dedikodu var. Ee, korunmak için yaptıranlarda da bu bundan korkularak yapılmıyor çoğu zaman. Sanki tüpler bağlanınca e, orada bir kanlanma bozuluyor ve bozulduğu için de kadın daha erken menopoza giriyor gibi Hı. algılanıyor. Halbuki tüplerin bağlanması sadece yumurtanın tüpün içerisine girip rahmin içerisine gelmesini ya da spermin gidip yumurtayı bulmasını engeller. Dolayısıyla tüpün bağlanma işlemi yumurtalığın çalışmasını etkilemeyeceği için kadının menopoza girişini etkilemeyecektir. Yalnız eğer bu ameliyat çok ehli ellerde olmaz da hoyrat bir şekilde yapılırsa, çünkü genellikle biz böyle elektrik enerjisiyle dağlayarak yakıyoruz oraları. Hmm. O yaktığımız yer eğer çok büyük bir hasar bırakılırsa orada yumurtalık da komşu olduğu için yumurtalığın beslenmesi etkilenebilir. Dolayısıyla iyi bir yerde yapıldıysa bu ameliyat hiçbir problem olmaz. Yumurtalıkla da hiçbir alakası yoktur. Kadın adet düzenine devam eder. Çünkü adet düzeni yumurtalığın çalışmasıyla ilgili bir şey. Yumurtalığın salgıladığı hormonlarla ilgili bir şey. Yani tüp bağlanması kadını adetten kesmez. Sadece yumurta mekanik olarak orada bir engel olduğu için oradan çıkıp rahmin içerisine gelemez.
Aret Kamar hocam, tüpler tamir edilebilir mi? Tüpü bağlamak mı, almak mı daha doğru?
Şimdi tüp kapatma ameliyatlarında genellikle eğer tüp çok kötüyse biz tüpü almayı tercih ediyoruz. Ama tüpü almak bazen o kadar çok zor oluyor ki karnın içi çok yapışmış oluyor, bir ameliyat geçirmiş oluyor ya da bir çikolata kisti. E, ulaşamıyorsunuz bile tüpe. O zaman bağlamayı daha çok tercih ediyoruz. Tüpü alacağız derken yumurtalığa zarar vermeyelim diye.
Peki hangi durumlarda tüp tıkanıyor? Tüpler neden tıkanır?
Genellikle geçirilen ameliyatlarla olur. Mesela en sık rastladığımız apandisit ameliyatlardır. Apandisit ameliyatından sonra özellikle apandisit patladıysa o bağırsak içeriği karnın içerisine yayıldığı için orada bir yapışıklıklar, iltihap yapar ve tüpü tıkar. E, çikolata kistleri hiçbir ameliyat falan olmadığımız halde tüpleri tıkayabiliyorlar. Çünkü onlar da kendi kendilerine orada bir iltihabi reaksiyon yaratıyorlar ve yapışıklıklara neden oluyorlar. Ülkemizde tüberküloz hastalığı var. Tüberküloz hastalığı biliyorsunuz akciğerleri tutuyor ve aslında toplumun yarısından fazlası belli belirti vermeden bile tüberküloz geçirebiliyor. Ee, çok basit bir akciğer enfeksiyonu gibi, çok basit bir öksürüklerle, ateşlerle, mateşlerle geçen bir enfeksiyon gibi geçiyor. Grip olduk zannediyoruz ama gidip tüpleri etkileyebiliyor, gidip omurgayı etkileyebiliyor, kemikleri etkileyebiliyor. Buralarda iltihap oluşturabiliyor. Dolayısıyla biz her zaman söylüyoruz, bir kadın tedaviye kalkacaksa, niyetlenecekse mutlaka ve mutlaka hele evveliyatında ameliyat geçirdiyse, geçirmediyse bile rahim filmi mutlaka çektirip tüplerinin açık olup olmadığından emin olması gerekiyor.
Hiç ameliyat olmadım ben, işte hiç hastalık da geçirmedim, hiçbir problem yok diyen birisinde bile tüberküloza bağlı olarak tıkanıklıklar söz konusu olabiliyor.
Aret Kamar Hocam, çikolata kistinden e, bahsetmişken çikolata kistleri ne zaman alınmalıdır? Çikolata kistleri tüp bebek tedavisine engel olabilir mi?
Çikolata kistleri kadınların korkulu rüyası. Kadınların aslında birçoğunda var. Bazen de bir belirti oluyor, bazen de hiçbir belirti bile olmuyor. Sadece ultrasonla bakıldığında gözükebiliyor. Tabii ki her çikolata kisti ameliyat edilmelidir diye bir şey yok. Çikolata kistleriyle kendi kendine hamile kalan, doğuran bir sürü insan var. Çikolata kisti bir yumurtalığı etkilemiştir, bir tarafı hiç etkilememiştir. Dolayısıyla etkilenmeyen taraftan kadın hamile kalabilir. Biz böyle karnın içi çok yapışık olduğu, iki tarafta da çikolata kisti olduğu halde kendi kendine hamile kalanları da görüyoruz. Ne zaman ameliyat ediyoruz? Kadının yaşam konforunu bozuyorsa, çok adet ağrıları yapıyorsa, ilişkide ağrı yapıyorsa, çok büyüdüyse altı santimin falan üstüne çıktı, böyle karnında şişlik yaptı. Çünkü bazen çikolata kisti bir tane değil birçok tane olabiliyor. Ta göğse kadar da büyüyebiliyor. Kadının hayat şartlarını bozuyor. O zaman ameliyat yapıyoruz. Tabii bazen çikolata kistinin içerisinde biz böyle hani normal yapısının dışında ufak tefek böyle parmaksı çıkıntılar falan görüyoruz. Az da olsa bunların kanserleşme ihtimali var. Şüpheli bir görüntü varsa da ameliyat yapıyoruz. Bazen çikolata kisti ufacık boyuna rağmen tüpü tıkayabiliyor. Tüpü tıkadığı zaman hidrosalpinx dediğimiz durum söz konusu olabiliyor. O zaman da o bozuk olan taraftaki tüpü kapatıyoruz ki öteki taraftan kadın hamile kalsın. Az önce söylediğim gibi tüp kapatma ameliyatları aslında tercih edilen o bozuk olan şeyin içeride durmamasıdır, onların alınmasıdır. Ama bazen o kadar çok yapışıklık oluyor ki sadece kapatmak bile yeterlidir. Çünkü o tüpün orada durmasının aslında kadın sağlığına hiçbir zararlı etkisi yok. Biz sadece onun içerisinden herhangi bir pis bir sıvının rahmin içerisine gelmesini istemiyoruz. Dolayısıyla onu kapatmak bile aslında bizi hedefe ulaştırıyor.
Çikolata kisti ameliyatı rezervi azaltır mı? Çikolata kistleri yumurta toplamadan önce mi, sonra mı alınmalı?
Şimdi çikolata kistinin ameliyatında biz böyle soğanın içinden hani o zarını soyuyormuş gibi e, çikolata kistinin önce bir şeyini buluyoruz, zarını buluyoruz ve oradan çekiyoruz, alıyoruz.
Hmm.
Ama bu her zaman bu kadar kolay olmuyor. Bazen yumurtalık dokusuna öyle bir kaynamış oluyor ki onu oradan çekip alırken yumurtalığın da bir kısmı gidebiliyor. Ya da orada bir kanama oluşuyor. O kanamayı durduracağız diye biz orada bir e, işte kanamayı durduracağız diye bir enerji kullanıyoruz. Koter diyoruz biz ona. O koterin sıcaklığı yumurtalığın yapısını bozabiliyor.
E, çikolata kistleri bizim teknik olarak tüp bebek yaparken yumurta toplamamızı zorlaştırır. Çünkü bir kist vardır önünüzde, etrafında yumurtalar vardır. E siz de kistin içinden geçmek istemiyorsunuz, mecbur kalıyorsunuz kistin etrafında dolaşmaya. Bazı yumurtalara ulaşabiliyorsunuz, bazılarına ulaşamıyorsunuz. Teknik zorluk yaratıyor. Ama çikolata kistini almak evet yumurta rezervini birazcık azaltabiliyor. Dolayısıyla yumurtası çok olan kadınlarda, hele bir tarafta çikolata kisti yok, bir tarafta çikolata kisti var. Çok rahatlıkla çikolata kistini önce alıp kadın önce hamile kalıyor mu diye bakarsınız. Olmazsa tedaviye başlayabilirsiniz. Diğer şeyler normalse, sperm falan her şey normalse. Ama rezervi düşük olan bir kadında çikolata kisti varsa, yani yumurtası azsa kadının, o zaman biz çikolata kistini alırken yumurtayı daha da azaltır mıyız, sonra başımıza bela olur mu diye düşündüğümüz için ilk önce yumurtaları toplayıp birazcık bebek biriktiriyoruz. Ondan sonra daha rahat rahat cerrahimizi yapıyoruz. Tabii ki amaç yumurtalığa zarar vermemektir. Hiçbir zaman yumurtalığı almak söz konusu olmaz. Biz her zaman kisti oradan almayı tercih ederiz. Ama rezervi düşük olan hastalarda önceden yumurtaların dondurulması ya da embriyoların evliyse eğer dondurulması çok daha tercih edilen bir durum olur.
Peki e, A M H'dan bahsedelim. Nedir A M H? A M H, A M H'sı düşük olanlar ne yapmalı? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi A M H'sı düşük olanlar hiçbir şey yapamazlar. Yani yumurtayı arttırmak, A M H yumurtalığın rezervini gösteren bir hormon.
Ne demek o? Nedir o A M H?
Hı. Çok kolay. Eskiden kadınlar F S H baktırırlardı. F S H yükseldiği zaman eyvah ben menopoza giriyorum diye korkarlardı. Ama F S H yanıltıcı. F S H adetliyken bakılması lazım. Yumurtalıkta hiçbir yumurtanın olmaması lazım. Onun için biz F S H'yı arka arkaya üç ay üst üste adette baktırın. Üçünden birisi yüksekse bir sıkıntı olabilir diyorduk. Dolayısıyla F S H aydan aya, adetin gününe gününe değişen bir şey. A M H öyle değil. A M H kadın adetliyken de baktırabilir, adet ortasında da baktırabilir, adetin üç gün kala da baktırabilir, değişmiyor değeri. Dolayısıyla yumurtalığında yumurta varmış yokmuş falan onlar da etkilemiyor. Her kadın doğurganlığının farkında olmalı. Bunu her zaman söylüyoruz. Bekar olan kızlarımız da doğurganlığının farkında olmalı. Ben şu anda çocuk düşünmüyorum, korunacağım diyen kadın da doğurganlığının farkında olmalı. A M H yumurtalığın rezervini gösteriyor. Bir buçuğun altında olduğunda değer yumurtalık rezervi azalıyor demektir. Birin altında kadın yumurta dondurmalı ya da bir an önce çocuk yapmalı eğer evliyse demektir.
Orayı kaçırmamalı.
Dolayısıyla panik yapmayacağız. A M H bir anda sıfırlanmaz ama A M H düşükse ileride daha da düşer diye. Çünkü her sene geçtikçe biliyorsunuz yumurta azalıyor.
Evet.
Kadın menopoza yaklaşıyor. E, mutlaka bir önlem almak lazım. Bu işle uğraşan bir kliniğe başvurmak lazım.
Bugün kadınların hepsinin A M H yaptırması, doktora gitseler de gitmeseler de en azından şarttır.
Baktırması.
Ben doğum kontrol hapı kullanacağım diyen, ben şu anda çocuk düşünmek, düşünemiyorum, işte kariyer yapıyorum filan diyen her kadının mutlaka A M H'sına baktırması lazım.
Peki A M H düzeltilebilir mi? A M H düşüklüğü kirlilik sebebi midir?
Şimdi A M H düzeltilemez. Çünkü kadınlar biliyorsunuz yumurtalarıyla beraber doğuyorlar. Yumurtalar her ay yavaş yavaş bitiyor, bitiyor, bitiyor. Hatta ergenlik dönemine girdiğine kadar da bitiyor. Yani kadın bir sürü yumurtayla doğuyor. Ergenlik dönemine girdiğinde dört yüz bin tane yumurtası kalmış oluyor. Ve sonra adet gördükçe gördükçe onu da tüketiyor. Yani kadın adet görmese bile yumurtayı tüketiyor. Dolayısıyla e, A M H mutlaka zamanla azalan bir şey olduğuna göre bizim oraya onu düzeltmek için yumurta ilave etmemiz lazım. Hmm. Bunun için kullanılan P R P'ler, vitaminler, bütün her şey boştur. Hiçbir işe yaramaz. Yumurta sayısı da artmaz. Dolayısıyla bizim şu anki amacımız bir kadının yumurtası azalmış olabilir. Ama az olan yumurtayla da biz onları hamile bırakabiliyoruz bugünkü teknolojilerle. Yeter ki kadının, evet, bir tane, herkes de bir tane yumurtayla hamile kalıyor.
Zaten kullanacağımız bir tane diyorsunuz ya siz, evet.
Dolayısıyla A M H'yı arttırmaya değil de olan yumurtalara saygılı davranıp iyi yumurta almaya çalışırsak kadın bir şekilde çocuğunu doğurur. Sadece zorlaştıran bizi kadının yaşıdır. Kadının yaşı ilerledikçe hamile kalmıyor değil, kalıyorlar ama daha çok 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 uğraşmak zorunda kalıyorlar. Onun için rezerv önemli ama yaşı ilerletmemek lazım.
Şükran'ın bir sorusu var Aret Kamar hocama.
Hocam çok yumurta da e, gebeliğe engel midir?
Değil. Çok yumurtanın karşılığı polikistik over. Ee, biz hep yumurtasızlarla uğraştığımız için yumurtası bol olan birisini gördüğümüz zaman hazine bulmuş gibi oluyoruz. Sadece onu yönetmek önemlidir. Çok yumurtası olan birisine yumurta çıksın diye böyle fazla yüklü bir tedavi yaptığınız zaman kadın çok rahatsız olabiliyor, hayatı tehlikeye girebiliyor. Dolayısıyla onun tedavi yönetimini yaptığımız zaman tabii ki elimizde bol bol yumurta varsa daha mutlu oluyoruz. Seçme şansı oluyor.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Rica ederim.
Peki. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocama alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ederim.